Hop yerli A B S kardeşim. Düz mantık A B S. Hayır.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй.
<laughs> Korna bastı, ben de basayım bari. <laughs> Ne oldu? Kaza mı oldu? Kaza olmuş. Abi mesafeni korumazsan bu yani. De sadece boya var. Oradan neyse tamam gel ama. <laughs> Akıyor ya, akıyor mübarek, akıyor. Vallahi akıyor ya. Oo. Oo, onun. <laughs> İnşallah bırakmadık ama. Ya. <laughs> Bugün bırakmadıysam bir daha da bırakmam herhalde. Ananı s- O neydi lan? Az siktir ya. Çapraz değdi bir de ya. Jantı yamulmamıştır inşallah.
Lan lan. Ha? Geçeme, geçemeyiz ki. Adamsın sen var ya. Sen var
Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. Ne taşşaklı adam ya.
ya, gerçekten yürüyemiyorsun sen. Sen çok güzel yürüyemiyorsun. <laughs>
Ama taşımak için bitti geri.
Ha, kaldık ama. Kaldı burada. Az bir şey salsan olur abi. Eyvallah sağ olsun. Nereye koyalım? Oğlum o araba neymiş lan? O arabayı gördün mü? Ferrari, Ferrari. Yok lan, Maserati galiba. Hepsine benziyor vallahi. Ananı satayım be. Araba mısın be? <laughs> İşte orada çok fena korktum birader. Vallahi çok korktum bak. <laughs> Oğlum vallahi kötüydü lan. Bir an korktum toplayacak şey yapacak diye de üstünden atar beni diye. Ama Allah'tan düşündüğüm olmadı.